Arkadaşlar merhaba. Beşinci hafta ikinci deneme İngilizce sorularını birlikte cevaplayacağız şimdi. Andy ve Sam ile ilgili bilgiler verilmiş birinci sorumuzda. Bakıyoruz. Andy go to slumber parties, pijama partilerine gitmek, go for a bike ride, bisiklet sürmeye gitmek, meet friends, arkadaşlarla buluşmak, go shopping, alışverişe gitmek. Sam'e bakalım. Watch plays with his buddies, arkadaşlarıyla oyunlar izlemek, voleybol, prepare dinner, akşam yemeği hazırlamak, attend beach parties, plaj partilerine katılmak. Bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Which sentence is correct according to their activity preferences? Evet, tercihlerine göre hangi cümlenin doğru olduğunu sormuş bize. Bakalım. Andy is not sociable person. He wants to be at home all day. Andy sosyal bir insan değil. Sürekli evde tek başına kalmak istiyor demiş. Bakıyoruz, Andy'de meet friends var. Bu cümle yanlış arkadaşlar. Sam is not interested in team sports. Sam takım oyunlarına ilgili değil. Bakıyoruz, Sam'de voleybol var. Takım oyunlarıyla ilgili. Eliyoruz cümlemizi. They prefer adventurous activities. Macera aktiviteleri e, severler demiş, tercih ederler demiş. Bakıyoruz. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. They both enjoy being with their friends and spend time together. Her ikisi de arkadaşlarıyla birlikte olmaktan keyif alıyorlar ve birlikte zaman geçirmekten keyif alıyorlar diye belirtmiş cümlemiz. Bakıyoruz. Meet friends, watch plays with his buddies. Her ikisinde de olduğu için D seçeneği doğru cevabımız olacak arkadaşlar. İkinci sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diyalogumuz var. Bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Which question is not asked in the dialogue? Evet, diyalogta kullanılmayan soruyu bulacağız. Şimdi diyalogumuzu sırayla okuyup uygun soruları yerleştirerek fazlalık olan sorumuzu bulalım. I like chocolate cake but I don't know how to cook it. Do you have a recipe for it? Çikolatalı kek yapmak istiyorum fakat nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bir tarifin var mı? Yes. Mehmet'ten sonra Kemal'in cümlesi two ile devam etmiş arkadaşlar. Yani bir şeyin kaç tane olduğunu sorgulamış burada. Hemen seçeneklerimize gidiyoruz. How many eggs do we use for the cake? Kek için kaç tane yumurta kullanmalıyız? Evet, bu soruya ihtiyacımız var yukarıda. You will mix them with baking powder and flour. Kabartma tozuyla ve unla karıştırmalısın onları demiş. Boşluktan sonra you should pour the mixture into cake pan. Evet, ne demiş arkadaşlar? Karışımı kek kalıbına boşaltmalısın. Should'la kurmuş cümleyi. O zaman bizim sorumuzun yukarıda buna uygun olarak gelmesi gerekiyor. Bakıyorum seçeneklere. What should we do after we mix it? Karıştırdıktan sonra ne yapmalıyız? Evet, bu sorumuz buraya uygun olan.
Ee, devam ediyoruz. Okay deyip boşluk bırakmış. Boşluktan sonra no ile başlamış arkadaşlar cümlemiz. No, you can use olive oil too. Hayır, zeytinyağı kullanabilirsin demiş. Bir yes no question aramamız gerekiyor ve yağla ilgili olması gerekiyor sorumuzun yine. Do we have to use butter? Tereyağı kullanmak zorunda mıyız demiş. Hayır, zeytinyağı kullanabilirsin demiş. O zaman hiç kullanmadığımız soru D seçeneğindeki when do we add chocolate pieces sorusunu kullanmıyoruz. D seçeneği doğru cevabımız olacak. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Aslı, Ceylin, Beren ve Naz'ın yanlarında bilgileri var. Bakalım bizden istenen ne? Which sentences is correct according to the statements? Duruma göre hangi cümle doğrudur diye sormuş. Bence seçeneklerden giderek bakalım. Naz is keen on eating sweet foods. Naz tatlı yiyeceklere düşkündür demiş. Hemen yukarıdan kontrol edelim. After dinner I never eat baklava or apple pie. Arkadaşlar dikkat ediyoruz. Never dediği için tatlı yiyeceklere düşkün değil. A seçeneğimizi eledik. Aslı doesn't eat spicy foods. Bakıyoruz Aslı'ya. I can't stand Adana kebab. It's too hot and there is so much red pepper in it. Evet, tahammül edemiyorum Adana kebaba çünkü çok acı ve içinde çok fazla kırmızı biber var demiş. O zaman cümlemiz doğru. Aslı baharatlı yiyecekler yiyemiyor. Cevabımızı bulduk ama kontrol ediyoruz yine de. Beren prefers healthy cooking methods. Beren'e bakıyoruz. I always use frying methods. Frying methods dediği arkadaşlar yağda kızartma. Yağda kızartma sağlıklı olmadığı için bunu da eliyoruz. Ceylin thinks baking is the best way to cook meat. Et pişirmenin en iyi yolunun fırında pişirmek olduğunu düşünüyor demiş Ceylin için. Bakıyoruz Ceylin'e. I prefer eating grilled meat demiş. Izgaradaki etten bahsettiği için. Bu da yanlış. Doğru cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi dördüncü sorumuzda bizden ne istiyor? Who refuses the invitation with an excuse? Bir mazeretle birlikte kim reddetmiş? Bizden istediği bu arkadaşlar. Bakalım şimdi okuyalım. I would like to organize a beach party. Bir plaj partisi organize etmek istiyorum. It will be on June twentieth. Evet, Haziran'ın yirmisinde olacak. I hope to see you there. Sizi orada görmeyi umut ediyorum. Please join and have fun together. Katılın, hep birlikte eğlenelim. Şimdi bizden istediği kimin bir mazeretle reddettiği. Sırayla bakıyoruz. Berkay. It would be great but I have an important exam on that day. Harika olurdu fakat o gün bir sınavım var. Sınavın olması bir mazerettir arkadaşlar. Aslında cevabımızı bulduk ama diğerlerini kontrol edelim. Melek, thanks for your offer but I can't join it. Teşekkür ederim teklifin için fakat katılamayacağım. Sadece bir red cümlesi. Sevda'nın beach party is awesome. I can't refuse it. Plaj partisi harika olur. Bunu reddedemeyeceğim. Zaten kabul etmiş.
Naz, I'd love to come to your party. Thanks for inviting. Gelmeyi çok isterim. Teşekkür ederim davetin için demiş. Bu da zaten kabul etmiş. Mazeretle birlikte reddeden kişi arkadaşlar Berkay olacak. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Which sentence is incorrect according to the text? Evet, tekste göre yanlış olan e, cümleyi bizden istemiş. Okuyalım şimdi tekstimizi. Bünyamin is a mean person. He never buys gift for his friends on their birthdays. Bünyamin cimri bir insan. Asla arkadaşlarına doğum günlerinde hediye almaz. Murat is supportive. He always backs you up when you need. Evet arkadaşlar, dikkat ediyoruz. Murat destekleyici bir insan. İhtiyacınız olduğunda sizi destekler. I like Cem most. We share similar interests and we spend time together. En çok Cem'i seviyorum. Çünkü aynı ilgi alanlarını seviyoruz ve birlikte zaman geçiriyoruz. Şükrü is reliable. He never tells lie to anyone. Şükrü güvenilir bir insan. Asla hiç kimseye yalan söylemez. I can count on him. Ona güvenebilirim. Şimdi yanlış cümlemizi bulacağız. A seçeneğinde Bünyamin doesn't want to spend much money for his friends. Bünyamin arkadaşları için çok fazla para harcamak istemiyor. Evet, zaten Bünyamin için burada yazdı arkadaşlar. Asla arkadaşlarına bir şey almaz diye. Bu cümle doğru. Murat is self-centered and he thinks friendship is not important for him. Murat bencil bir insan, arkadaşlık onun için önemli değil diye söylemiş. Bakalım, Murat is supportive. He always backs you up when you need. Evet arkadaşlar, ihtiyacımız olduğunda destekliyor. Murat için bu cümle yanlış bir cümle olmuş. Şükrü'ye bakalım. Şükrü is honest friend and he always tells the truth. Şükrü dürüst bir insan, her zaman doğruları söyler demiş. Bakalım, Şükrü is reliable diye belirtmiş. Evet, bu cümlemiz de doğru arkadaşlar. We have lots of things in common with Cem. Cem'le ortak sevdiğimiz çok şey var demiş. Bakıyoruz, evet arkadaşlar. I like Cem most. We share similar interests demiş. Evet, ortak ilgi alanları olduğunu da belirtmiş. Bu cümlemiz de doğru. Bunu da eliyoruz. Yanlış olan cümlemiz arkadaşlar B seçeneği olacak.